Efendim herkese yeniden merhabalar. Yine bir videoyla karşınızdayız gün içerisinde. Çok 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 özel, gerçekten Türkiye için hayati bir bilgiye ulaştım. Ee, ve bunu da akşamı beklemeden sizlerle paylaşmak istedim. Türkiye e, Cumhuriyeti Devleti Hükümeti neden Instagram'a ulaşımı engelledi? Instagram bildiğiniz gibi Meta adlı bir Amerikan şirketine bağlı. Bunun içerisinde Facebook da var ve bu Meta e, kime bağlı bildiğimiz gibi evangelist Hristiyanların, evangelist Hristiyanların da ötesinde ideolojik evangelistlerin emrinde olan bir oldukça e, üzerinde kalın sis perdesi bulunan bir e, şirket ve sosyal medya şirketi. Kontrolü neredeyse fiili olarak İsrail'in elinde, neredeyse resmi olarak da İsra- Siyonist İsraillerin elinde, Siyonist Yahudilerin, İsrail'de değil, Siyonist Yahudilerin elinde. Ve sahibi e, Zuckerberg de kendisi bir Siyonist. Şimdi bir anda bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü diye bir söz var ya. Türkiye bir anda neden e, Instagram'ı kapattı? Hani İsmail Haniye ile ilgili iletişim başkanımızın paylaşımını e, silmesi ona bu kadar ağır müeyyide uygulamaya gerektiriyor muydu? Yani akıllı olan bir devlet bunu yapmaz. Ama, amanın arkasında birçok ama var. Bir, Meta şirketi diğer sosyal medya şirketleri gibi Türkiye'nin yasalarını ve anayasasını tanımıyor bakın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yasasını ve anayasasını, dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni tanımıyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni devlet olarak değil bir varlık olarak da tanımıyor. Şimdi sizi bu kadar tanımayan bir şirketi kapatmasanız ne yapacaksınız? Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilgili kurumları e, Meta bir süre verdi ve bu sürede Türkiye'nin yasalarına uygun yayıncılık yaparsa e, buna izin vereceğini, bu süre zarfı dolduktan sonra eğer yayıncılık yapmasa Türkiye'deki faaliyetlerinin engelleneceğini bildirmişti. Ancak e, İsmail Haniye'nin şehit edilmesinden sonra İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un e, paylaşımının silinmesi bu işin tuzu biberi oldu. Türkiye dedi ki ha, sen beni tanımıyor musun? Ben de seni hiç tanımıyorum ve faaliyetlerine engel oldum. Ne oldu Türkiye'de bir anda her zaman Batı'nın çıkarlarını savunan ve Batı'nın çıkarları yanında yer alan, Türkiye'nin milli menfaatlerine, ulusal çıkarlarına parmak sallayan sosyal medyadaki aktif kullanıcılar, özellikle kendilerini solcu Atatürkçü diyen arkadaşlar, bunların hiçbirisinin Atatürk'le ilgisi yok. Ben Atatürkçü değilim. Ben ne kadar Atatürkçüysem onlar da o kadar Atatürkçü. Ama ben Atatürkçü olmam, Atatürk'e hakaret etme, küçümseme hele. Bu çok aşağılık bir e, ruh halidir. Yani bir insanı e, ideolojisine falan inanamayabilirsiniz veya ona katılmayabilirsiniz. Ama bu sizi onu küçümsemeniz, hakaret etmeniz veya ötekileştirmenizi gerektirmez. Kaldı ki Mustafa Kemal benim tarihimin bir parçası.
Yani her şeyle bu, bu bahsi diğer başka konuşulacak konu. Ancak Türkiye'nin Meta'yı, e, Meta'nın şirket, alt şirketlerinden olan Instagram'ı kapatma konusu geldi. Bakın Meta günde yaklaşık iki milyar T L, tamı tamına söyleyeyim bir milyar dokuz yüz milyon T L'lik ticaret yapıyor. Ve bundan bir kuruş vergi vermiyor. Arkadaşlar ayla, ayda bu ne yapıyor biliyor musun? Tam elli yedi milyar T L. Bu ne demek? Yaklaşık iki milyar dolar. iki milyar dolar ayda sen bu ülkede ticaret yapacaksın. Burada vergi vermeyeceksin. iki milyar doların e, vergisi ne kadar biliyor musunuz? yüzde yirmiden ortalama hesapladığımızda, ki bunun içinde ithalat ihracat da var, yani yüzde yirmi aşan, yaklaşık iki yüz elli, iki yüz otuz, iki yüz elli milyon dolar Meta bu devletin cebindeki parayı çalıyor. Türkiye'de diyor ki her kardeşim buna uyacaksın. Bu Türkiye'nin elindeki kozu bunu hep tutuyordu. Peki ne oldu da bir anda bütün şimşekleri üstüne çekmeye pahasına Batı'daki ve Türkiye'deki, Türkiye'nin içerisinde bulunan batıcıların ve Batı'nın buradaki temsilcilerin bütün şimşeklerini üzerine çekmeyi göze alarak hükümet niye Meta'ya, e, Instagram'a ulaşmayı engelledi? Yaptığım araştırma beni çok farklı şeylere götürdü. Arkadaşlar biliyorsunuz, hatırlarsanız e, Arap Baharı'nı domine eden, organize eden sosyal medya üzerinde ve bütün dünyada bunu meşrulaştıran kimdi? Meta'ydı. Facebook ve e, o zaman yine Siyonistlerin kontrolünde olan Twitter. Twitter ve Facebook Arap Baharı'nı yaptı. Kaddafi'yi, herkesi katlettiler ve e, mahvettiler Arap coğrafyasını. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetkilileri veya ilgili servisleri, Dışişleri Bakanlığı, İstihbarat Servisi artık kimlerse Meta'nın önümüzdeki dönemde Ekim, yani Amerika Birleşik Devletleri seçimleri sonrasında yapıl, e, muhtemel Trump iktidarı öncesinde, çünkü iktidar devri Ocak ayında oluyor onlarda, Türkiye'de Arap Baharı gibi bir hareket başlatacaktı. Türkiye bu bilgilere ulaştı ve Türkiye Meta'nın yeniden girişeceği bir darbeye karşı kendi güvenlik önlemini aldı. Şu andan itibaren bu bilgiden sonra hala Instagram neden kapatıldı diye eğer biri bu soruyu, yani bu videoyu izledikten sonra hala soruyorsa bu artık cahillikle açıklanamaz. Bu direkt çok açık söyleyeyim ihanetle açıklanır. Türkiye'nin bütün ulusal değerli, dindar, dinsiz, ulusalcı, kemalist, kemalist olmayan, anti-kemalist hiç önemli değil. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin varlığını ve çıkarlarını ve dirliğini savunan herkes Bir yek vücut olmalı ve bu emperyalist yıkıcı emellere karşı, özellikle Meta'ya karşı tavır koyması gerekiyor. Benim tavsiyem, mesela benim Instagram hesabım vardı ve benim de çok işime yarıyordu açıkçası bu e, kanalımın e, canlı kalması için. E, açık söyleyeyim, ben artık bunu onu kullanmamayı düşünüyorum. Ta ki Meta geri adım atana kadar. Düşünüyorum değil, kullanmama kararı verdim. Ta ki Meta geri adım atana kadar. Sabırla ve ilgiyle izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz e, aşağıda e, beğenme butonuna ve linkini e, yakın çevrenize paylaşmanızı rica ediyorum. Çok teşekkür ederim ilginiz için. Hoşça kalın.